65 yaş ve engellilerin otobüslere binmeleriyle ilgili bir husus var. Başka bir formül üzerinde çalışıyoruz açıkçası. Cezaları yazıyoruz. Her gün 15-20 tane ceza bize geliyor. Vatandaşlarımız bu ceza, bu şikayetlerini bize iletsinler. Ne yazık ki Çilek Halk Otobüsleri bizimle bu konuda hemfikir olamadılar. Ama biz de kanuni haklarımız nelerse sonuna kadar bunu da kullanacağız. Bir gün de biz bunların haklarını kaldırdık ama tekrar tesis etmeye geldiği zaman da bizim sözümüzü dinlemiyorlar şuanda. Ve kanunen 50 bilet ceza kesme hakkımız var. Vatandaşlarımız bu hakkı kullansınlar. Kim hangi otobüse binemediyse bunu bir dilekçe halinde bize iletsin. Biz 50 bilet cezayı vereceğiz. Kanunen hakkımız budur. Diğer bir muğlakta olan bir hakkımız daha var otobüslerle ilgili. O konuyu da şu anda inceleme aşamasındayız. Bu açılardan bakıldığında bu konunun üzerine de gideceğiz.